Dünya Dinleri tier listi yapıyorum. İlk olarak Yehova'nın Şahitleri. Bu Hristiyan mezhebi olması lazım. Bir cemaat gibi, örgüt gibi kapı kapı dolaşıyorlar. Yani bunu ben D'ye koyayım ya direkt. Hristiyanlıktan ayrılan tarafları var. Mormonizm, bu da Hristiyan temelli diyelim bir din. İşte Joseph Smith olması lazım. Melekler tarafından kutsal kitabı gösterildiğini iddia ediyor. İsa Mesih'in öğretileri falan var. Çok bir Hristiyanlıktan ayrılıyor. Bunu da D'ye koydum. Yahudilik. Yahudiliği direkt E'ye koydum. Hiç şey yapmaya gerek yok. Tartışmaya kapalı. Yezidilik. Yezidi. Yezidilikte aklımda kalan bir Melek Tavus diye bir melek vardı. Herhalde Kürt kökenli bir din olabilir. Yani o coğrafyada, daha çok Mezopotamya'da. Kutsal kitapları yok. Bunu bir de ben çocukluğumda bunu küfür olarak, hakaret olarak kullanıyordu. Yezidi. Yezidi geldi falan diye. Ama ben bunu C'ye koyalım. Tek tek tanrılı bir dindi herhalde. Evet. Yanlış hatırlamıyorsam. Dürzilik. Dürzilik İslam temelli bir din. Çok ilginç bir olayı var. Fatimi halifesi bir Emrillah kendini Allah olarak tanıtıyor. Ben diyor Allah'ım diyor. Ve onun bir yardımcısı vardı. Hakim mi diye. O da kendini peygamber olduğunu iddia ediyor. Ama bir Emrillah ben diyor Allah'ım diyor. Ve çok ilginç bir <laughs> olayı da vardı. Kur'an ayetlerinden mesela Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla diyor ya, Allah adını çıkartıp kendi adını ekletebilecek kadar yani nasıl bir adam artık, narsist mi diyelim, nasıl bir şeymiş ama ben bunu S Plus'a koyacağım ya. Ve bu dine inanan insanlar hala var. Aslında kendilerine Müslüman olarak atfediyorlardı ama İslam camiası tarafından dışlanmış bir din. Günümüzde de inananlar var ve şuna inanıyorlar. İşte bir Emrillah'ın tekrardan gelip onları kurtaracaklarına inanıyorlar. Böyle garip bir inanışları var. Ben bunu S Plus'a koydum gerçekten. İlginç bir din.
Sihizm. Sihizm Hindistan, Hint temelli olması lazım. Ya Hint temeller dinlere karşı hiç ısınamadım. Ya çünkü inandıkları dinin kendine faydası yok. Yani açlık yaşıyorlar, sefalet, yoksulluk yaşıyorlar ve ya inandığın din seni kurtaramıyorsa yapacak hiçbir şey yok. Bunu ben E'ye koyuyorum. Budizm de aynı şekilde. Reenkarnasyona inanıyorlar. Saçmalık yani. Shinto, Shinto Japon, daha çok kültürel bir din Japonların. Bunu ben B'ye koyuyorum. Kaodaizm. Kaodaizm Vietnam'da bu Budizm ve Taoizmin böyle birleştirilmiş hali, sentez bir din. Bir doktor çıkmış, ben demiş vahiy alıyorum falan demiş. İnanan insan sayısı var. Bunu ben C'ye koyuyorum. İlginçliği var. Taoizm. Bu da biraz felsefi ama öğretileri, dini öğretiler de içeriyor. Yin Yang işte, hiçlikten geldik falan. Çin temelli ama felsefeye koyalım ama ya. Tengri. Tengri bizim Orta Asya kökenli. Şaman ögeleri barındırıyor. Gök tanrı inancı var. Cennet cehennem var. Uçma vesaire. Ben bunu B'ye koyarım. Konfüçyanizm. Bu da aynı. Çin felsefi. Bahailik. Bu da İran'da Osmanlı döneminde olması lazım. Bu 1800'lü yıllarda falan. Bahaullah, evet Bahaullah olması lazım. Kendini peygamber olarak ilan ediyor. İslam temelli. Ama tabii İslam camiası tarafından şey yapılmıyor. Ama ayrı bir din olarak geçiyor zaten. Kapsayıcı bir din. İran'da esir ediliyor, Osmanlı'ya geliyor vesaire. İstanbul'da olması lazım. Bu dine inanan insan sayısı var günümüzde de. Bunu ya C'ye koyabiliriz ya. Belki B'ye de koyulabilir. Çünkü kutsal kitabı da var aynı zamanda. Diğer dinlere nazaran bunun kutsal kitabı var. Allah tarafından vahiy aldığını iddia ediyor.
Jainizm. Jainizm Hint kökenli. Direkt E'ye koydum. Hiç şey yapmaz, şaşmaz. Kemetizm. Kemetizm de bu antik Mısır, evet. Pagan inanışlarını günümüze kadar sürdürmeye çalışıyorlar. Çağdaş paganizm diyebiliriz buna. Bunu C'ye koyalım. Paganizmi direkt C'ye koyalım. Çok tanrılı dinler. Şey çok çok tanrılı, evet, inanışlar. Parodi dinleri S'e koyuyorum. Panteizm felsefi geç. Ateizm felsefi. Scientology bu bir adam kitap çıkartıyor ve kitabının üzerinden bunu dinleştiriyorlar. Yani saçma sapan bir olay ya bu. E'ye koydum. Teistik satanizm. Teistik satanizm de E, sebebini de söyleyeyim. Ya çünkü sen hem Allah'ı kabul ediyorsun. Ya diyorsun ki Allah var, yani yaratıcı var ama o kötü tanrı. Hani tanrı var, kötü tanrı, şeytan iyi tanrı. Yani e, çok büyük bir çelişki var yani. Ve zaten bu teistik satanizm bizim ülkemizde tutmuyor. Tutmamasının sebebi de bunların kutsal kitap olarak adlandırdıkları kitaplarda hedef aldığı kitle hep Hristiyan. Hristiyan kitlesini hedef alıyor, İsa'yı hedef alıyor. Yani aslında İslam'la hiçbir şekilde bağdaştırılamıyor. Yani alakası bile yok. O yüzden bu dinin Amerika'da ya da Avrupa'da olması ama bizim ülkemizin neden bir türlü tutmamasının sebebi de bu aslında. Çünkü tutmaz yani. İşte o İsa diğer yanağını çeviriyor, tokat atıyor falan. İşte biri sana tokat atarsa diğer yanağını çevir. Bu dinde de sen ona iki tokat at diyor yani. Hristiyanlığın tam zıttı. Hristiyanlık ne derse tam tersini yapın. Bunu E'ye koydum direkt. Ateistik satanizm bu da LaVeyan satanizmi olarak geçiyor. Bu şeytanı daha çok sembolik olarak görüyor. Bunu ben A'ya koyuyorum. Astroloji E zaten direkt. Hinduizm şaşmaz. Hint temelli bir din. Hint kökenli yani. Çok tanrılı, işte inekleri kutsal olarak görüyorlar vesaire. Ya bu inanılacak gibi bir şey değil ya bu. Saçmalık. Afrika dinlerini D'ye koyalım. Zerdüştlük. Zerdüştlükten aklımda kalan Ahura Mazda vardı. Melek. Ve aklımda kalan bir de ateşi kutsal olarak görüyorlar. Ateşe tapınıyorlar. Bunu o yüzden bunun bir C'si var ya. C'si var. İran şeyinde olması lazım o coğrafyada. Çok eski.
Rastafaryanizm. İslam'la Hristiyanlığı sona bırakalım. Rastafaryanizm Jamaika kökenli. Yani Jamaika'dan çıkmış. Bu Etiyopya'nın eski imparatorunu kutsal olarak giriyorlar. İşte bunlar köle olarak gittikleri için Afrika özlemi var. Afrika'ya tekrar döneceklerini. Aslında bu Siyonizm gibi düşünebilirsin işte. Vaat edilmiş topraklar. Afrika'yı kutsal olarak görüyorlar. İnanışlarında işte ganja kullanımı var. Uyuşturucu. Rasta saçlar var. Bir de müzikleri var tabii ki de. Müzikleri güzel. O yüzden aslında Yahudiliğin siyahi versiyonu ama müzikleri falan güzel olduğu için C'ye koyuyorum ben. Yani bizi inanabileceğimiz bir din değil çünkü. Kökenle alakalı. Yani siyahi biri değilsen bu dine inanamıyorsun. Yani bu dine mensup olamıyorsun. Afrika kökenli değilsen. İslam'ı direkt B'ye koyuyorum. Hristiyanlığı da C'ye koyuyorum. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.